Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para, para etmeyen gümüş hatıra paralarımızdan biri. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bir üç milyon lira. Bakın aradan tam yirmi yedi sene geçmiş fakat neredeyse hurda değerin üzerinde daha fazla bir değere sahip değil. Ve bundan sonra da olmayacak. Çünkü basım adedi çok yüksek. Herkes satmaya çalışıyor. Konusu güzel değil, görsel güzel değil. İlgi çekmemiş bir para. Peki ben size bunu neden gösterip anlatıyorum? Basım adedi yüksek olan paraları boşuna almayın. Bunlara fazla yüksek paralar verip ileride de değerlenecek diye boşuna beklemeyin diye. Konusu zayıf olan, görseli iyi olmayan paraları boşuna almayın. Bunlara para yatırmayın. İleride değerlenmesini beklemeyin diye. Tabi değerli gümüş hatıra paraları da sahibim. Daha önce bir tanesini gösterdim. İzcilikle ilgili bir para ve daha yine değerli olanları da göstermeye devam edeceğim. Bu değersiz olanlardan. Para uzun atlama iki bin olimpiyatlarını konu alan serinin ikinci parası. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bir üç milyon lira. Bu arada bu olimpiyatlar, e, Sydney'de, Avustralya'da yapılmıştı. Para kapsülün içinde, çünkü hava almasını istemiyorum. Bunun için, e, kapsülün içindeyken sizlere göstereceğim. Para çiğ kondisyonda, kondisyonu oldukça iyi durumda. E, çiziksiz ve lekesiz, herhangi bir lekelenme de yok. Oldukça iyi durumda. E, hafif çizikler görülebilir. Bunlar paradan değil, kapsülden kaynaklanan çizikler. Yani kapsülünde biraz çizikler var. Para çizik sanmayın. Evet, e, paranın bir diğer yüzüne de bakalım. Şöyle. Bu arada paramız, e, dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Basım adedini, baskı adedini söyleyeyim sizlere. Oldukça yüksek demiştim. altı bin beş yüz otuz altı adet. İşte bu kadar basılırsa ve böyle bir para olursa, böyle bir konu seçilirse, böyle bir görsel olursa para etmez, etmiyor. Ee, şöyle bir diğer özelliklerini de anlatalım. Ee, çapı otuz sekiz nokta altmış bir milimetre, ağırlığı da otuz bir nokta kırk yedi gram. Yani bir ons otuz bir nokta ondur. Ondan birazcık fazla, bu otuz bir nokta kırk yedi gram. Ve para proof baskı. Şöyle de bir göstereyim sizlere. Evet, burada hafif böyle bir çizikler görülebilir. Bunlar dediğim gibi paradan değil, kapsülden, e, meydana gelmiş çizikler. Yani kapsülden dolayı böyle görüyorsunuz. Parada herhangi bir çizik, leke vesaire yok. Evet. Şimdi, e, paranın şöyle bir değerini de söyleyeyim ben sizlere. Bu paranın benim için değeri, e, benim buna biçtiğim değer, e, otuz yedi dolar. Yani bu da, e, bin üç yüz elli lira yapıyor. E, kataloglar da buna kırk dolar değer biçmiş zaten. Çok fazla bir fark da yok. E, kataloğun biçtiği kırk dolara göre de bin dört yüz altmış lira yapar. Yani ben yüz on lira daha söylüyorum diyebiliriz kataloglara göre.
Bu yani bu kadar işte bakın. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bir para. Ya zaten bir ons gümüş, tamam bu dokuz yüz yirmi beş ayar ama dokuz yüz doksan dokuz bir ons gümüş zaten, e, otuz iki dolar civarında. E, buna da diyoruz işte otuz yedi dolar. E, yirmi yedi yıllık para artı artı yani fazladan bunun bir beş dolar değeri mi var? Aynen o kadar. Başka bir değeri yok. Yani, e, bu videoyu çekmeden önce şöyle internette de bir baktım. Var mı? İşte kimler satıyor, kaça satıyor gibisinden. Zaten bir tane otuz liraya buldum. Bakın otuz euro. Yani hurda fiyatına satın alabilirsiniz yani. otuz liraya satıyor adam. Başka yerlerde yine otuz kırk dolar arasında da satanlar var. Yani internette rahatlıkla bolca bulabileceğiniz paralardan biri. Herkesin satmaya çalıştığı para. İnternette bolca satışta olan bir para. İşte böyle paralar para etmez. Hem basım adedi çok fazla, hem, e, konusu çok önemli bir konu değil. Herkesin ilgi göstereceği, ilgi duyacağı bir konu değil. Üstelik görsel de zayıf. İşte böyle olduğunda da aradan yirmi yedi sene geçmesine rağmen para etmiyor. Yani bu para etmeyen ve etmeyecek paralar için sizlere iyi bir örnek olsun. Evet. Umarım bir şey söylemeyi atlamamışızdır. Şunu söyleyelim. Videoların maalesef beğeni sayısı çok az. Yani izlenme oranları da düşük. Ee, çok yoğun çalışmama rağmen, yoğun bir program olmasına rağmen bir süredir yine sizlere haftada iki kere video çekmeye, haftada iki kere e, koleksiyonumdan paylaşımlar yapmaya çalışıyorum ama videolar hem az izleniyor hem de beğenileri çok az. Sizlerin beğeni yaparak destek olmasını bekliyorum ben de. Beğeni yapmanızı rica ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız, gösterdiğim parayı beğendiyseniz ve eğer yorum yazarsanız da sevinirim. Yorumlar da önemli. Ee, yani aklınıza çok bir şey gelmiyorsa bile bir teşekkür etseniz, bir eline emeğine sağlık deseniz ya da ufak bir emoji falan koysanız bile önemli. Çünkü böylece YouTube bu videoları daha fazla kişiye gösteriyor. Daha ön plana çıkıyor ve böylece insanlar, yani böylece bu videoları daha çok kişi izleyebilir, daha çok kişinin önüne düşebilir ve daha çok kişi de bilgilenebilir, bilgi sahibi olabilir. Böylece daha çok kişi hem elindeki veya satmak istediği veya almak istediği paranın gerçek değerini öğrenebilir sizlerin de yardımıyla. Bunun için sizlerin de desteği önemli. Yani videoya bir beğeni yaparsanız, küçük bir yorum yazarsanız ben de sevinir, sevinirim. Aynı zamanda biliyorsunuz bu benim motive kaynağım. Yani sizler varsanız bu kanal var. Sizler varsanız e, ben video yapıyorum. Yoksa hani izlenmeyecekse veya beğenmiyorsanız, faydalı bulmuyorsanız, kimsenin işine yaramıyorsa benim de video yapmamın bir anlamı yok. Yani sizler destek olursanız ben de sevinirim. Bu yakın zaman içerisinde otuz bin kişi olduk. Ee, evet güzel, yavaş ama güzel sağlam adımlarla ilerliyoruz ama maalesef yavaş ilerliyoruz. Yani çoktan yüz bin olmalıydık ve geçmeliydik. Yani çok acayip e, dandik kanallar diyeyim, saçma sapan e, paylaşımlar yapanlar e, milyonlar izleniyor ve yüz binlerce abonesi var. Biz çoktan yüz bin kişi olmalıydık. Daha da fazla olmalıydık. Daha da fazla olmalıyız. Şu an otuz bin kişiyiz. Umarım En kısa zamanda daha da büyürüz. Dediğim gibi desteğiniz önemli. Ben de desteğinizi bekliyorum. Koleksiyonumdan paylaşımlar yapmaya, sizlere bilgilendirici videolar, paylaşımlar yapmaya da devam edeceğim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.